Efendim merhabalar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Umarım yazla, sıcaklarla aranız iyidir. Şimdi bu hafta değişik bir video yapacağız. Herkesin dilinde olan konu, her sohbette eminim sizin de konuştuğunuz bir konu. Mekanlar niye, nasıl ve neden dolu abi? Şimdi bu herkesin dilinde biliyorsunuz. Bunu iktidar işte ya ekonominin neresi kötü kardeşim, bakın her yer dolu, mekanlar dolu, araçlar satıyor vesaire vesaire diye kullanıyor. Bizler de yine her sohbetimizde kardeşim ekonomi bu kadar kötüyse bu kadar mekan nasıl dolu ya, her yer böyle gırtlak dolu, yer bulamıyoruz filan diye hepimizin dilindedir. Hepiniz bunu konuşuyorsunuzdur yani bir şekilde toplumun en tepesinden en altına kadar herkes, bütün gelir gruplarına kadar herkes bu konuyu merak ediyor, bu konuyu tartışıyor. Aslında burada çok tartışacak bir şey yok. Geçen gün bizim de yine masa konumuzdu bu ve orada bir açıklama yaptım arkadaşlarıma. Dedim ki arkadaşlar bakın yani boşuna tartışıyorsunuz. İstatistikler ortada, rakamlar ortada diye. Şimdi bunu bir video yapmak istedim ben de. Daha doğrusu toplu öneriyle <laughs> bunun videosunu yapmak neden yapılması ki yani yapılması lazım gibisinden konuşuldu. Ben de hak verdim. Dedim ki evet yapayım ben bunu döner dönmez diye. Şimdi arkadaşlar bakın konuya istatistikle yaklaşacağız yine. Biliyorsunuz benim en sevdiğim dil matematik. Matematik yanılmaz abi. Matematik gerçektir yani neyse o istatistik. Bunun üzerinden gideceğiz. Çok basit bir mantık kuracağız. Ve eminim ikna olacaksınız videonun sonunda ve kafanızda bir fikir olacak yani. Bu kadar mekan nasıl dolu? Oteller, restoranlar nasıl dolu? Bu insanlar kim kardeşim? Nereden gelmiş bu insanlar? Nasıl oluyor da bu mekanlar böyle doluyor diye kafanızda bence netleşecek. Daha da uzatmayayım. Size bir yine slaytlar halinde yaptım ki hem ben konuyu takip edebileyim hem de net konuşalım üzerinden diye. Buyursunlar. Şimdi önce veri toplamamız lazım değil mi? Matematik diyorsak, istatistik diyorsak önce veri toplamamız lazım. Şimdi veriyi nereden alalım? Sevgili Kerim Rota'dan alalım, hazineci. Güzel bir istatistik vermişti geçenlerde. Bir iki ay oldu herhalde bunu yayınlayalı. Türkiye'deki %1 bizi ilgilendiren kısım. Türkiye'deki %1'in servetin %40'ına sahip olduğunun altını çizmesi. Şimdi Amerika'da da bu var diyor ama %32 Türkiye'de. Yani şöyle arkadaşlar, toplumun %1'i, Türkiye'nin sadece %1'i total bütün servetin, Türkiye'deki bütün servetin %40'ına sahip. Yani gelir adaletsizliğinde bir zirve yapmış durumdayız. Bu bir kere bir veri. Bunu bir alalım değil mi? Şimdi diyelim ki ha, tamam %1. Peki abi. Şimdi 85 milyon nüfusumuz olduğuna göre şu anda hani göçmenleri möçmenleri saymıyorum. O uçtu gitti, saçma bir şey oldu zaten de.
Hadi diyelim ki 85 milyonun üzerinden gidelim. 85 milyon nüfusumuz varsa nüfusumuzun %1'i demek ki süper zengin. Bakın süper zengin. Hani öyle böyle değil. <laughs> Yani, işte 150-200 bin lira maaş alıyor falan. Öyle değil abi. Bildiğin süper zengin yani. Tamam mı? Hani paranın hesabını bilmeyen total varlığın bütün Türkiye'deki servetin %40'ından bahsediyorum yani. Parayı tasavvur edebiliyor musunuz hayalinizde? O 850 bin kişinin elinde. %1 ile gidersek 850 bin kişi. Şimdi elimizde bir rakam var. Demek ki dedik ki 850 bin tane süper zengin var Türkiye'de. Okey abi. Peki kim bu kişiler diye soracaksanız bunlar bir kere emlak vurguncuları. Benim biliyorsunuz en nasıl diyeyim damarıma dokunan, en sevmediğim, en vatan haini gördüğüm insan kitlesi. Emlak vurguncuları. Adamın 1000 tane dairesi var. Kiralarıyla zaten her ay 10-20 daire daha alıyor. Devamlı servet büyüyor abi. Devamlı büyüyor herif serveti ve hiçbir işe yaramayan, üretime katılmayan, fabrikaya katılmayan, ekmek vermeyen, hiçbir şey yapmayan bir emlak zengini kitlesi. Emlak vurguncuları. Bu Türkiye'de zaten servet değişiminin, servet transferinin bir numaralı argümanı, bir numaralı silahı oldu. Bu kullanıldı hepimize karşı ve emlak vurgunuyla işte arsa alıp arsaya imar çıkartanlar, bilmem ne yapanlar falan filan. Bu insanlar en büyük vurgunu yaptılar emlak biliyorsunuz. Yani dünyada hiçbir enstrüman 20 katına çıkmadı fiyat olarak ama Türkiye'de bütün emlak 20 katına çıkarak servet transferinin bir numaralı argümanı olarak bu kullanıldı. Bir kere herkesten para alındı. Bütün işte iş adamlarından, üreticilerden, orta sınıftan, esnaf kardeşlerimden bu para alındı bir şekilde emlak vurgununa aktarıldı bu para. Şimdi bu herifler bir kere zaten ultra hiper zengin. Bunlar aylık kazançları bile sizin bizim tasavvur edemeyeceğimiz, diyorum ya, ben bile tanıyorum yani. 10.000 dairesi olan insan biliyorum yani. Hiç vatana millete hiçbir faydası olmayan korkunç derecede zengin ve her ay bu şeylerinin vergi, öyle bir gelir ve öyle bir sınırsız kredi var ki heriflerde, her ay o servet büyümeye devam ediyor yani. Her ay sömürmeye devam abi. Böyle vampir gibi çekiyorlar memleketi. İki, devlet ihalecileri malumunuz hepiniz. Belediye ihalecileri malumunuz hepiniz biliyorsunuz. Bu konuları açmaya gerek yok. Kara paracılar, bunu yıllardır söylüyoruz. Bakın büyük vurgunu bunlar yapıyor. Ondan sonra işte net hata noksanımız bizim kara para en büyük sıkıntı. Bu da zaten son dönemlerde artık iyice patladı bu güzellik salonları bilmem neler falan. Ondan sonra işte illegal kumar. Ondan sonra işte online kumar. Ondan sonra bunların işte ağ şeklinde yayılmışlar her yere. Biliyorsunuz binlerce dosya yaptılar gazeteci abilerimiz, kardeşlerimiz bunlarla ilgili. Artık detaylarına kadar herkes her şeyi biliyor.
Ondan sonra işte borsa vurguncuları malumunuz çok güzel vurdular, büyük vurdular, halka arzlardan vurdular. Ondan sonra işte borsanın tamamı satıldı diye bir video yapmıştım. Oradaki abiler, onların altlarının altları. Ondan sonra hepsi buradan vurgunu yaptı. Altın ticareti yapanlar vurgununu yaptı. Onun da detaylarına girmeyeceğim. Başka konu. Buradan da büyük vurgun yapıldı. Ve işte kalanlar da biraz dürüst sanayici ve iş insanları. Yani artık kalanlar kadınlar, erkekler, iş insanları, düzgün çalışanlar, firma sahiplerimiz, eski zenginlerimiz. Yani hem kaliteli hem de işte bulunduğu topluma fayda sağlayan gerçek zengin olması gereken, sanatı destekleyen, toplumu destekleyen, her durumda fabrika açmaya, insan çalıştırmaya, yani her durumda bunları yapmaya, toplumdaki sıfatlarını hak edecek şekilde zenginlerimiz var. Bu insanlar zaten lazım. Bu insanlar her zaman memlekete lazım. Bir elit zengin zümre zaten olmalı. Yani bizim bunu zengin düşmanlığı olarak sakın algılamayın. Bana göre çok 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 gerekli ve olması gereken bir kitle onlar. Onlar olmazsa zaten memleket dönmez. Yoksa kalanlar alır altını, doları istiflerler. Bu işte servet transferinin yapıldığı kitledeki gibi. Ondan sonra bunlar üretim, imalat, işte fabrika falan bilmez ki. Bunlar da o vizyon nerede? Bunlar alır parayı, altın yaparlar, istiflerler kasalara, dolar yaparlar, istiflerler kasalara. Biraz piyasadan çekerler bir de bunları. Merkez Bankası'nda altın bırakmazlar. İstiflerler, otururlar üstüne ve bir de gider emlak alırlar bunlar. Bunların hiçbir faydası yok vatana, millete. Zaten bu da Türkiye'nin bir daha niye düzelemeyeceği ile ilgili ayrı bir video konusu. Bunu da yapmak istiyorum ama işte hapse girmek istemiyorum yani. Yoksa hepimiz biliyoruz neyin ne olduğunu. Peki şimdi ne dedik? Elimizde bir 850 bin süper zengin insan var dedik. Peki bu insanların sizce dağılımı nasıldır mesela? Şimdi nüfusa oranlarsak bunların 450 bin kadarının İstanbul'da olması gerek. 250 bin kadarının da işte Ankara'da olması gerek. Ondan sonra bağlantılarla da bağlı tabii. Ve işte 50 bininin de diyelim ki İzmir'de var. Hani yoktur da hadi diyelim ki 50 bini de İzmir'de var. Kalan 50 bini de işte Türkiye'nin geneline, işte Güneydoğu'daki zenginler vesaire, çok zengin insan var çünkü orada da. İşte böyle dağıldığını düşünün. Tamam mı? Bu zenginlerin. Ama yığıldıkları yerler belli tabii. Büyük şehirler ve işte bağlantılarını kurmaya veya devam ettirmeye muktedir olabilecekleri yerler. Bunlar da işte dediğim gibi İstanbul, Ankara, işte İzmir bölgesini biraz bölebilirsiniz. Ve işte dediğim gibi Doğu. Ha, var mıdır her bölgede? Var tabii. Yani Karadeniz'de de var, Rize'nin zengini de var, Trabzon'un da var, işte Artvin'in de var, Akdeniz'de de var, Antalya'da zengin yok mu? Var ama işte yani bu belli kişiler, hani o 50 kişi, 100 kişi falan. Totalde işte diyorum 50 bin kişi de buralarda olsun diyelim. Şimdi ben tabii İstanbul'u bildiğim için doğma büyüme İstanbulluyum. Ben İstanbul'un üzerinden gideceğim örneklendirirken. Herkes kendi şehrine göre bunu hesaplayabilir.
Şimdi diyelim ki İstanbul'u aldık gözümüzün önüne. İstanbul'da kaç lüks yerleşim yeri var diye gidiyorum. Bakın semt değil çünkü her semtin içinde İstanbul'da bu belli bir şekilde dağılmış şekilde değil. Yani bir semtin tamamı zengin değil biliyorsunuz. Bölgeler halinde yani işte atıyorum Beykoz'un işte Beykoz konakları var, bilmem neleri var. Oralar süper zengin mesela. Diğer taraflar köy hayatı yaşıyor. Yani semt olarak alamayız. O yüzden lüks yerleşim yeri olarak düşünüyorum. Şimdi mesela atıyorum Göktürk'te Eyüp'e bağlı ama Eyüp'ün varlığının çok zengin olduğunu düşünemezsiniz veya Kemer Country'nin. Bu Eyüp ama Eyüp genelinde gitmeyeceğim. O yüzden daha da detaylı olarak bölüyorum bunu. Yerleşim noktaları olarak düşünüyorum. İşte atıyorum Bebek, Etiler, Levent, Fenerbahçe karşıda biliyorsunuz. İşte Göktürk, Beykoz'un bir kısmı, Kemer Country, Kadıköy'ün bir kısmı zengin. Ondan sonra işte Ataşehir'in yeni kuruldu ama bir kısım zengin kesim var orada yaşayan. İşte Kuruçeşme biliyorsunuz mekanlar için en eski, en bilinen yerlerden biri. İşte Suadiye'de eski İstanbullu düzgün zengin insanlar var. Ortaköy'de var bir kısım zengin. İşte Bahçeşehir'in bir kısmı zengin. Ondan sonra işte Yeniköy, Taksim'deki bazı mekanlar vesaire vesaire diye gidiyorum. Burada mesela saydım işte size 15 tane mekan. Yani lüks yerleşim bölgesi. Hadi diyelim ki 5 tane de saymadığımız, unuttuğumuz var. Yazarken unutmuş olabilirim. 20 tane lüks yerleşim bölgesi var diyelim İstanbul'da, tamam mı? Şimdi saydığımız her bölgede de 20'şer adet favori mekan olduğunu düşünelim. Atıyorum işte Bahçeşehir'in zengin kısmı dedik. Burada 20 tane mekan olduğunu düşünelim ki 20 tane yani fazla atıyorum hani. Ortalamaya vuralım bunu. Atıyorum Bebek'te 20'den daha fazladır ama işte Beykoz'da 5 tanedir. Öyle ortalandığını düşün. Tamam mı? Totalde diyelim ki ortalama 20 tane favori mekan var. 20 tane zengin lüks yerleşim bölümünde. Totalde 20 çarpı 20 400 tane mekan yapar. Bakın 400 adet favori mekan yapar. 400. Bu kadar bile yok. Hadi diyelim ki 400 tane mekan var. Şimdi 400 tane mekanın ortalama 200 kişilik olsa servisi. Çünkü 50 olan var. Lüks restoranlar mesela işte 50 kişi 100 kişi alıyorsa işte bazı gece kulüpleri 400-500 kişi alıyor. Bunu da yine ortalamaya vuralım. 200 kişi alıyor diyelim. 80 bin kişilik bir kapasite yapar. 80 bin kişilik lüks ağırlayabilen, lüks yaşama uygun insanı ağırlayabilen bir kapasite. 80 bin lüks insan. Tamam mı? Üst seviye. Şimdi bunların da haftada 3 gün dolu olduğunu varsayalım. İşte çarşamba, cuma, cumartesi biliyorsunuz İstanbul'da genelde böyle oluyor. Çarşamba, cuma, cumartesi desek ve her seferinde tamamen farklı kişiler gelse. Bak bir gelenlerin hiçbiri bir daha gelmiyor. Düşünün haftada bir kere yani geliyorlar diyelim ve işte şey yapıyorlar. Bir gün geliyorlar. Her seferinde farklı insan gelse 80 bin çarpı 3 240 bin kişi yapar. 240 bin kişi. Tamam. Şimdi bizim kaç tane süper zenginimiz vardı abi İstanbul'da? 450 bin.
Bakın. Yani bu kişiler ayda 2 kere dışarı çıksalar sadece. Bak ayda 2 kere. Yemek yemeye, işte birinde yemek yemeye, birinde de kulübe falan. Ya ayda 2 kere dışarı çıktığını düşünün sadece ki süper zenginler yani daha fazla çıkıyor. Hadi diyelim ki diyorum ya ayda 2 kere çıksınlar dışarıya. Abi mekanlar doluyor zaten. Bakın. Ayda 2 kere çıksalar sadece dışarıya. Dikkat et. Peki yazın ne oluyor? Yazın diyoruz ya işte abi işte Bodrum dolu, işte şey Alaçatı dolu, Çeşme dolu, bu ne paralar, lahmacuna 1000 lira veriyorlar, işte bir top dondurmaya şu kadar veriyorlar, bilmem ne diye her yaz yaptığımız eleştiri var ya. Abi tüm Türkiye'deki zenginler aynı yerlere geliyor arkadaşlar. Tüm Türkiye'deki zenginler. Bu gördüğünüz İstanbul'daki 450 bin zengin, Ankara'daki 250 bin zengin, Anadolu'nun kalanındaki 50 bin zengin, işte İzmir'deki 50 bin zengin. Bunların hepsi aynı mekanlara akın ediyor. Hepsi Bodrum'a, Çeşme'ye, Alaçatı'ya, ne bileyim işte başka neresi varsa yazlık 5-6 tane yere doluşuyorlar bu insanlar. Ulan koskoca İstanbul'un mekan kapasitesini bile ayda 2 kere çıksalar doldurabilecek insanlardan bahsediyorum. Sadece İstanbul'da. En çok mekan İstanbul'da. Bunların hepsinin aynı affedersiniz kıç kadar yere doluştuğunu düşünün. İşte diyorlar ki İstanbul işte Bodrum'a 40 bin araç girdi. Ya 40 bin araç girse ne olur abi? 850 bin tane hiper zengin var diyorum. Bu adamlar doldurur yani, bu adamlara mekan işte Yalıkavak Marina. Kaç tane mekan var abi Yalıkavak Marina'da? Ve 3 ayda gidecekler bunlar. Hepsi her gün dışarı çıksa yine mekanlar doluyor zaten. Yani oraya gittiği zaman. Demek istediğim şu, buranın kitlesi ayrı, buranın kitlesi ayrı değil. Bu insanların hepsi yazın toplanıp aynı yere geliyorlar. Bu hiper zenginler için arkadaşlar bunlar sizin bizim gibi değil. Bunlar 1000 liraya lahmacun yemiş, işte 5-10 bin lira, 100 bin lira hesap ödemiş. İşte 350 bin liraya 10 kişi eğlenmiş. Adam başı 35 bin lira para vermiş. Bunlar para değil bu insanlar için. Umurlarında bile değil. Yani hiper zenginlerden bahsediyoruz. Türkiye'nin bütün varlığının, bütün servetin %40'ına sahip olan insanlardan bahsediyoruz. Hani bunların oradaki işte kaç tane tekne var? Bodrum'a gitseniz işte Yalıkavak'a bağlı kaç tane tekne olabilir yani? 300 tane olsun. 500 tane olsun. Abi 850 bin kişiden bahsediyoruz. Süper zengin. Hadi bunları işte aile olarak alın. 4'e bölün falan. 200 bin yine. 200 bin aile süper zengin. Abi her taraf tekne olsa kaç tane var? Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Yani problem başka. Yani eleştirmemiz gereken yer başka. Şimdi dedim ya Çeşme, Alaçatı, Bodrum hepsini toplasanız kaç tane mekan yapabilir sizce? Şimdi koskoca İstanbul'da bahsettiğimiz işte mekan sayısı belliydi. Peki bunların toplamında kaç tane mekan olabilir? Yani 400 tane, 600 tane, 800 tane kaç tane favori mekan var? Veya şimdi aranızda giden, o taraflara gidebilen hala insanlar varsa onlara soruyorum. Kaç tane mekan biliyorsunuz Bodrum'da?
Kaç tane plaj mesela? Bahsettiğiniz işte 5-6 tane plajdan bahsediyorsunuz. Değil mi? İşte yemek yiyecek olsanız kaç tane mekan biliyorsunuz yemek yiyecek? 10 tane favori. Saymayayım şimdi isimlerini, reklam oluyormuş gibi olur çünkü o yüzden saymıyorum. Yoksa gösterecektim de diyecekler ki reklamını yapıyor. Ya 10 tane, 15 tane, 20 tane, kaç tane mekan biliyorsunuz arkadaşlar yani? Hani her devamlı işte basının çektiği veya işte paylaştığı bilmem ne, işte böyle tuz atanlar falan filan garip grup, ne kadar mekan biliyorsunuz? Bildiğiniz mekanlar 20 tane değil mi Bodrum'da? Hadi 10 tane de Alaçatı'da diyelim. Hadi 5 tane de Çeşme'de. Bana göre yok da. Hadi diyelim ki 5 tane 10 tane de Çeşme'de olsun. Plajlar olsun. 20 tane plaj. Abi kaç tane? İstanbul'dan fazla mı? Hadi fazla olsun. 400 tane değil de 600 tane olsun. 800 tane olsun. 1000 tane olsun arkadaşlar. 1000 tane olsun. Bunlar sadece 3 ayda 3 ay iş yapacaklar. Ve bu zenginler için bunları doldurmak mevzu bile değil. Bunların nüfusuna yetmiyor. Yani bu hiper zenginlerden bahsediyorum. Bak sana bana daha gelmedim. Ki bunların arasında sizin bizim de arada çıktığımızı düşünün. Biz de gidiyoruz arada yemek yiyoruz mekanlarda. Biz de gidiyoruz arada eğlenmeye. Biz de gidiyoruz tatil yapmaya vesaire falan. Yani bunların işte beyaz yakalının senede bir kere işte 3-5 günlüğüne Bodrum'a gittiğini düşünün. Onlar da ulan bir kere de biz yiyelim şurada ne var ki dediğini düşünün. Bir kere de o gelse istatistiği düşün yani kalan %99 nüfusun bir kere geldiğini düşün. Yılda bir kere geldiğini düşün bak. Veya İstanbul'daki bütün kalan nüfusun işte 10 küsür milyon insanın, 15 milyon küsür insanın bir kere. Bir kere. Bunların da arasında diyelim ki işte 4 milyonu, 3 milyonu beyaz yakalı diyelim. Bu beyaz yakalıların bir kere senede bir kere de bunların çıktığını düşünün bu mekanlara. Bir kere senede. Vurduğunuz zaman istatistiğe zaten doluyor arkadaşlar yani. Problem o. Sizin paranızın olmaması, bizim paramızın olmaması, biz süper zengin olmamamız bu gerçeği değiştirmiyor. İstatistik değişmiyor yani. Şey aynı. Aynı kitlenin seyahat haritası ile yaşıyor bölgeler arkadaşlar. Bakın gezen kitle aynı. Yazın yazlık mekanlar, kışın kayak merkezleri, işte Kıbrıs'taki kumarhaneler. Ondan sonra mekanlar değişik ama kitle aynı. Aynı. Bakın gittiyseniz görmüşsünüzdür. Gidin aynı tipleri göreceksiniz. Yani nasıl bir semtte, iyi bir semtte oturuyorsanız mesela semtinizden birisiyle aynı yerlerde denk gelme ihtimaliniz çok fazla. Bakın tatile gittiğinizde de aynı tipleri görürsünüz. Atıyorum Kıbrıs'a gittiğinizde de o 100 dolar 100 dolar bet yapan adamların da aynı tipler olduğunu görürsünüz. Bir hafta önce Bodrum'da görmüşsünüzdür onu. Veya işte atıyorum Gürcistan'da başka bir kasinoda görmüşsünüzdür. Veya işte ne bileyim yemek yerken Boğaz'da Denk gelmişsinizdir balıkçıda yani. Aynı tip yüzü aşinalığınız vardır. Veya eskiden işte mekan gezen arkadaşlarım hatırlar. Bundan da daha eskiden 15-20 sene öncesinde İstanbul'un İstanbul gibi olduğu zamanlardan bahsediyorum. 15 sene önce mekan gezen insanlar belliydi. 300-500 kişiydi. Hadi diyelim ki 1000 kişiydi. Herkeste göz aşinalığınız yok muydu? Yani birebir tanışmıyor olsanız bile bir göz aşinalığınız vardı. Çünkü denk geliyorsunuz heriflerle. Aynı kitle geziyordu yani. Şimdi o kitle biraz daha genişledi ve değişik değişik tipler gelmeye başladı. Bunlar şimdi para harcamayı da bilmiyor. Tamam mı? Nasıl para harcanır onu da bilmiyor. Ondan sonra ve işte yaz mekancı arkadaşlarım çoktur benim. Bunlarla ne zaman konuşsam ben, onlar diyor ki abi eskiden bakın bir diyalog geçenlerde yaşanmış bir diyalog bununla ilgili. Hadi onu da araya sıkıştırayım. Uzuyor video ama kusura bakmayın. Birisinin bana söylediği bir mekancı abimin yanında gelen bir başka arkadaş, ilk defa tanışıyorduk. Bodrum'da işletmeciymiş. Ondan sonra sohbet ediyoruz. Dedim ki ya oğlum nedir dedim bu Bodrum Bodrum falan filan. Siz dedim iyice dedim işin dedim bilmem neyini çıkardınız falan. Ben dedim zaten gitmiyorum Bodrum'a artık falan. Ondan sonra çocuk gayet güzel bir şekilde, çocuk dediğim işte 45 yaşında adam, gayet güzel anlattı bana. Dedi ki baba dedi siz yanlış düşünüyorsunuz. Bak dedi eskiden dedi mekanları dedi pahalı yapardık. Hadi dedi bazıları işte karım çocuğum veya yanımdaki rahatsız olmasın diye dedi. Çünkü biliyorsun dedi çok değişik kitleler geliyor böyle yerlere yazın. İşte bunlar dedi belli bir para ödemeye razı oluyorlardı. Hani biraz daha rahat edelim, kalabalık olmasın, daha iyi hizmet alalım falan diye dedi. Ödüyorlardı. Şimdi dedi bu dedi sizin dedi kaçtığınız kitle zenginleşti zaten. Tamam mı? Bunlar zenginleşti. Ve dedi bunlar dedi artık dedi abidik gubidik paralar ödeyebiliyorlar. Mesela atıyorum kendisi düzgün para kazanan ve kaliteli bir insan arkadaşlar. Atıyorum bir lahmacunun, yani lahmacun örneğinden gidiyorum egzecere etmek için. 1000 lira vermez. Yani benim hesabımda 100 milyon dolar param da olsa ben vermem o parayı. Derim ki kardeşim sen benden dalga mı geçiyorsun? Tamam. Ondan sonra veya işte bir gündüz vakti bir plajda ondan sonra işte eşin çocuğun havuza giriyor, şeye giriyor veya işte denize girerken işte abi şu kadar giriş parası ama işte size bakın bir şişe açalım. Ondan sonra işte bilmem ne yapın. Kardeşim gündüz vakti <laughs> yani bir plajda adam viski içiyor. Ya kardeşim güneşin altında viski içilir mi? Öğlen vakti filan. Yani bunu mesela kaliteli bir insana yaptıramazsınız. Ne oluyor? İşte bu kitle diyorum ya sonradan parayı vurmuş. Ondan sonra işte belli saydığımız şeylerden zengin olan, ondan sonra yani kademeli olarak zenginleşmemiş, tamamen vurgunla zenginleşmiş bir maraba, bir cahil, bir nasıl anlatayım bunu şey yapmadan, hakaret etmeden bilmiyorum. Bir kitle var.
Ve bu diyorum ya, ticaretle başlasa adam mesela, atıyorum cahil başlasın ticarete, önemli değil. Eğer ticaretle büyüdüyse bu adam yolda zaten bu istediği kadar kalas olsun arkadaşlar. Bu adam yekpare odun olsun bakın. Hiçbirimiz yalı çocuğu değiliz. İstediği kadar kalas olsun bu herif. Yolda insanlarla tanışa tanışa, işte müşterileriyle diyaloğa gire gire, işte ne bileyim ne iş yapıyorsa oradaki beyaz yakalılarla muhatap ola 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 bu adam yontulur yontulur yontulur. Ha demek ki işte burada böyle davranmam lazımmış. Demek ki böyle bir geceye davet edildiğimde şöyle bir takım elbise giymem gerekiyormuş. Demek ki işte bu insanlarla bu şekilde sohbet etmem gerekiyormuş. Böyle konuları açmamam gerekiyormuş. Ha burada bu içiliyormuş, burada bu yeniliyormuş. Davetlerden vesaire her şeyi göre göre zaten o adam yontula yontula gelir oraya. Bu adam da kendisi de parayı kazandığında artık o insanlardan biri olmuştur. Kaliteyi kazanmıştır. İşte ne tür gömlek giyeceğini bilir, nasıl oturacağını, nasıl kalkacağını bilir, ne sohbet edeceğini bilir. Bir kadına nasıl davranacağını bilir, nasıl davranmayacağını bilir. Bunların hepsini göre göre öğrenir. En kötü ihtimalle hani aileden böyle büyümediyse bile adam. Bunlar vurguncular. Bunlar vurgunla parayı vurdular. Ve herif parayla ne yapacağını bilmiyor. Yani o içindeki ezikliği atmaya çalışıyor. O içindeki böyle bir eziklik var. O mekanlara daha önce giremediği için. Tamam mı? Şimdi diyor ki girerim diyor. En babasını da söylerim. Kaç para lan aç diyor bana diyor. Bilmiyorum. İşte 400 bin lira verdim loca tuttum falan gibi tipler yani. Bu sefer ne oldu? Elit kitle daha da işte yurt dışına kaçmaya başladı falan filan. Çünkü adam diyor ki kardeşim benim paramın olması beni geri zekalı yapmaz. Ben geri zekalı değilim. Atıyorum işte bir tane levreye bu kadar para vereyim. Bir ahtapot salatasına şu kadar para vereyim. Aptal mıyım lan ben? Veya işte bir plajda ondan sonra işte abi gel ön tarafta otur. Bir kere bu bile bir yeterince bir ezik davranış bana göre. Niye abi ben oraya, yani niye ben orada oturayım veya böyle yapayım? Hani değişik değişik tiplerin yanında falan rahatsız oluyorsun hatta yani. Sonuç itibariyle bunları kaçırdılar ve mekancıların da işte o arkadaşım bana söylediği, abi diyor umurumuzda değil açıkçası diyor yani hani sizin gelip gelmemeniz. Çünkü diyor bu herifler hem daha çok para bırakıyor bize hem de istediğimiz fiyattan satabiliyoruz. Eleştirmiyorlar yani. Çünkü diyor demin dediğim örneğe gelirsek varlıklı bir insan veya işte kaliteli bir insan bunu eleştirir. Kardeşim buna bu parayı niye vereyim ben aptal mıyım der yani. Ama bunlar demiyor. Bunlar bir de onu çekip story atacak, bilmem ne yapacak falan, hava atacak ondan. Çünkü herifin başka bir varlığı yok. Adamın tek varlığı para. Kendini öyle göstermeye çalışıyor yani. Ne millet için de problem değil zaten. Paran varsa Allah gibi tapıyorlar herkes birbirine. Hiç boş yapmasınlar. Ay ben sevmiyorum kaliteli insan. Ha. Aha. Keko sevmiyorsunuz. Evet.
Neyse, bu konu uzun. Yani demek istediğim şimdi aklıma geldi. Kusura bakmayın, yedim 4 dakikanızı. Ama şundan bahsediyorum yani. Bahsettiğiniz kitle aynı kitlenin seyahatiyle alakalı. Kışlık mekanlar, yazlık mekanlar, işte konakladıkları şehirler vesaire vesaire. Peki diyeceksiniz bu sadece bu adamların para harcamasıyla mı alakalı? İşte bu kadar arabayı kim alıyor? Mesela işte bakıyorsun diyorsun ki ya kardeşim işte bir Range Rover olmuş 20 milyon, kim alıyor kardeşim bunu diyorsun mesela, değil mi? Şimdi şey yapıyorsun. Abi bakın bakalım kim alıyormuş. Yani memlekette işte 2024 bulabildiğim istatistik bu internette. Toplam mesela Mercedes satışı Ocak'tan Mayıs sonuna kadar 10.400 tane satılmış. İşte BMW 7.400 tane satılmış. Audi 6.300 tane satılmış. Ve bunun içinde C'ler, M'ler falan filan da var. Yani hani şey segment arabalar da var. Daha çok halka hitap eden genel segment arabalar da var. İşte atıyorum Land Rover bakıyorsun mesela 1000 tane satılmış. Abi 850 bin süper zengin var. 850 bin arkadaşlar süper zengin. Yani mesela işte Porsche 450 tane Porsche satılmış. Abi 450 tane nedir ki? Yenilemiş. Hani bir kısım yenilemiş filan. Ondan sonra işte Maserati mesela 111 tane satılmış. İşte Bentley 17 tane satılmış. Ferrari 11 tane, Lamborghini 9 tane satılmış. Aston Martin 7 tane satılmış abi. Yani ne olacak abi? 7 tane, 10 tane, 20 taneden bahsediyoruz yani. Yarı yıl neredeyse. Ne olacak ki bu adamlar için mevzu değil ki bunlar. Kendinizle kıyaslamayın arkadaşlar yani. Bunlar ultra zengin. Bunlar için bunlar çerez yani. Bunlar sadece işte çocuğun falan arabalarını yenileyenlerdir. İşte arabada eskidiyse arada değiştirenlerdir. Bilmem nedir falan. 850 bin tane zenginin içinde bunlar hiçbir şey değil. Yani bunların arasında çok denk geliyorsanız ulan her yer dolu demeniz normal. Çünkü sizin semtte siz bunları görüyorsunuz. Kalan nüfusu görmüyorsunuz. Bu bir körlük yaratıyor. Mesela ben İstanbul Göktürk'te yaşıyorum. Bana sorsan abi herkes Range'e biniyor mesela. Ama nüfusun kalanı öyle değil ki. Bu bir körlük yaratıyor sana. Anlatabiliyor muyum? Diyorsun ki ulan herkes zengin işte ne var yani. Aidat diye herif 7-8 bin lira ödüyor. Hani bizim bile aidatlarımız 7-8 bin lira yani. Minimumdan başlıyor. Hani. Diyorsun ki aa, insanlar nasıl ödüyor bunları? Abi sen ödeyebilen kitleyi görüyorsun sadece. Dediğim gibi gözünüzü biraz açın arkadaşlar. Halk böyle değil. Halk böyle yaşamıyor. İnsanlar böyle yaşamıyor. Bu sadece sizin gördüğünüz kitle. Veya işte 40 yılda bir siz bir kere tatile çıkıyorsunuz. Bütün bir yıl çalışıp bir kere tatile çıkıyorsunuz. Ve orada gördüğünüz kitleyi genellemeye çalışıyorsunuz. Diyorsun ki ulan baksana lan herkes zengin, bir ben mi fakirim anasını satayım, her yer dolu falan. Öyle değil abi, öyle değil. Senin gördüğün kitle İstanbul'daki gördüğün kitle de aynı. Orada gördüğün kitle de aynı ve aynı tipler. Bunlar dolduruyor mekanları ve işte senin gibi de arada bir kere tatile giden tipler var. Ama onlar hep orada. Onlara zaten bütün Türkiye onlara çalışıyor efendim. Yani sonuç itibariyle özet gelir adaletsizliği abi. Gelir adaletsizliği. Şurada gördüğünüz sistem. Gelir adaletsizliği. Kaymak %1 tabaka için çalışıyoruz hepimiz. Hepimiz bunlara çalışıyoruz. Özet bu. Biz daha çok çalışacağız ki hani bir tane şey vardı ya görsel. Patron diyor ki bak ya, arabayı yeniledim. Aa ne güzel patron diyor. Bak diyor iyi çalışırsan diyor işte şey yaparsan kendini işine verirsen seneye bir tane daha alabilirim diyor. <laughs> Yani sen alamayacaksın zaten sevgili kardeşim. Bunlar alacak. Ve bunları beslemeye devam ediyoruz biz. Bu %1 tabakayı doyurmak için hepimiz çalışıyoruz, didiniyoruz, vergiler veriyoruz. İşte bunların sattığı, yaptığı evleri 20 milyondan almaya çalışıyoruz, bilmem ne yapıyoruz falan. Biz zengin ediyoruz abi. Biz bunları zengin etmek için varız yani. Marabayız hepimiz. Maalesef arkadaşlar. Özet gelir adaletsizliği ve dediğim gibi %1'e çalışmak. Ya umarım bir şeyler netleşmiştir kafanızda. İstatistikle vermeye çalıştım. Uzattım biraz. Helal edin hakkınızı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın efendim.